Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, bugün kahve bakımlarımıza devam ediyoruz. 12-17 Mart haftası sizi neler bekliyor buna bakacağız arkadaşlarım. Koç burcuyla başlayacağız kahve bakımlarında. Herkes izleyebilir. Yükseleni Güneş burcu, Ay burcu, Koç olan arkadaşlarım hepiniz izleyebilirsiniz. Beğenen, abone olan arkadaşlarımız niyetimize dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlarım. Kanalımızın içeriğinde burçlara özel kahve tarot bakımları ve zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi açılımları mevcuttur. Kanal içeriğine girerek görebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yaptığınız desteklerde sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlar. Evet sevgili koçlar, haydi bakalım niyetiniz niyetim olsun diyorum. Kolektife bir bakım, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Alma verme dengesini koruyabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atmayı da lütfen unutmayın arkadaşlar. Evet sevgili Koç burcum. Şimdi sıkıntıda olduğun bir an var arkadaşım. Şu an böyle kalbine oturmuş, içine oturmuş bir ağırlık ya da bir sıkıntı ya da çözülemeyen bir sorun, bir problem var. Ama bakar mısın? Sıkıntı var ama bak aydınlık yerde, ellerin havada. Yani bir duan var, kabulünü bekliyor olabilirsin ya da bir duanla aydınlığa çıkacak olabilirsin arkadaşım. Çok güzel, böyle inanılmaz derecede güzel vermiş koçlar, bakın. Tam böyle sıkıntınız burada ama siz burada aydınlıkta ellerinizi açmışsınız. Ve bulunduğunuz yer gerçekten aydınlanıyor. Çünkü ettiğiniz duaların karşılığını alacaksınız arkadaşlar. Bu arada sevgili koçlar, böyle yavaş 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 bir aşamaya gelmeye çalışan bir kişi var. Kendi içinde belki de bu aşamaya gelmeye çalışıyor bu kişi. Aklındaki kişiyle alakalı bir durum. Çünkü senin için ulaşması gereken son sanki 3 gün, son sanki 3 adım, son sanki 3 saat böyle bir durum var. Kişi tırmanıyor burada. Kişi tırmanıyor ve karşısına sadece 3 rakamı çıkmış. Üçlü bir vadi içerisinde de senin karşına çıkacak gibi gözüküyor. Hayatında onun da sıkıntılar var. Birkaç yerde sıkıntı çıkmış ama hani o sıkıntılara da rağmen seninle karşı karşıya gelme çabası içerisine girecek bu kişi.
Yakın zamanda koçlar bir hocaya gitmiş olabilirsiniz ya da bir yatıra gitmiş olabilirsiniz. Dua etmiş ya da ettirmiş olabilirsiniz. Önünüzde mum ışığı gibi yanmış bu durum. Ve mum ışığının akabinde aydınlık bir haber ya da aydınlık bir kağıdın var. Bir duanın yine kabulünü veriyor koçlar. Bu ara çok fazla fazla ibadete yönelmiş olabilirsiniz. Aslında bu güzel de bir şey. Çünkü karşılığını alacaksın olarak gözüküyor arkadaşım. Ayrıca burada bir kadın figürü vermiş. Anne olur, teyze olur, küstüğünüz birisi olur, uzağınızda olan birisi olur ama size bir çiçek uzatacak bu kişi. Size karşı bir adımı olacak. Belki bir arkadaşınız sosyal çevrenizden size karşı bir adımı olacak. Bu adım aslında toparlayıcı bir adım. Kafasının üstünde çiçek var. Yani toparlamak, barışmak ya da konuşmak için bu kişi sana doğru gelecek arkadaşım. Koç burcum bir yüzük çıkmış ama ayrı ayrı bir yüzük. İki tane yani ayrı ayrı. Şimdi ayrı ayrı olması biraz böyle evli olanlarda sıkıntı, evlilikte sıkıntı, hanede sıkıntı durumunu gösterir. Ama üstte de kalpler birleşik. Evli değilsindir, nişanlısındır, o da olabilir. Sözlüsündür, o da olabilir. Yani adı koyulan bir durumda iki kişinin ayrı düşmesidir bu. Ama üstte de çok güzel bir kalp çıkmış arkadaşım. Yani bu sıkıntı yaşadığın ilişkiyle alakalı yakın zaman içerisinde toparlanma olacak. Ve 5 rakamını vermiş. 5 vade içerisinde bir toparlanma olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Ve arkanda gölge gibi duran birisi var arkadaşım. Yani artık annem, baban, aklındaki kişi her kimse arkanda gölge gibi duruyor. Gerçekten aydınlık, iyi bir niyetle ve gözü de senin üzerinde olarak çıkmış. İçin birazcık kararmış arkadaşım. Bir parça nazar almışsın. Nazardan kaynaklı da böyle bir ağırlık hissediyor olabilirsin. Ama çok yakın vakitte bu ağırlığı da üzerinden atacaksın. Evet, tabağınıza bakalım. Dilekler tutulsun arkadaşlarım. Bakalım tabağınız bize ne verecek? Öncelikle dileğin gerçekleşiyor Koç burcum. Şimdi çok belirgin bir E harfi çıkmış arkadaşım. Bir E harfi, bir de Ömer'in Ö'sü çıkmış. Senin haber beklediğin bir kişi bu. Haber beklediğin bir kişi ve o kişinin isminde soy isminde bu harfler var. Ve o kişi de zaten böyle az önce de fincanında çıktığı gibi yolun ağzında çıkmış. Bir konuda sana bir haber verecek gibi gözüküyor. Ayrıca Bakın elinizde tuttuğunuz bir yani şu sizsiniz. Şu elinizde tuttuğunuz ayı görüyorsunuz değil mi? Çubuk var. Çubuğun ortası bir ay. Sanki böyle minarenin ucundaki aylar olur ya, böyle bir şey. İki tane. Bir ortada var, bir üstte var. Bir çubuğun üzerinde iki tane ay var. Biri büyük, biri küçük. Arkadaşlar iki niyetiniz olabilir, iki dileğiniz olabilir ama çok da fazla ay çıkmış burada. Elinde var. Elinde tuttuğun çubukta iki tane var. Kafanın üstünde var. Yani bir konuda gerçekten net bir mutluluk yaşayacaksın. Yakın zamanda net bir mutluluk yaşayacaksın. Elinde tuttuğunda zaten eline geçecek olan bir fırsatı temsil ediyor arkadaşım. Yakın zamanda. Fincanın tam ağız kısmına gelmiş. Bir dileğinin gerçekliğini yaşayacaksın. Böyle bir kişiyle ağız ağza vermiş konuşuyorsun. Hatay'ın H'si var kişinin isminin içinde. Bu kişiyle bir konuşma yapıyorsun. Sonrasında da bir yola çıkıyorsun arkadaşım. Bir yolculuğun var. Elinde de böyle bir kalem çıkmış arkadaşım. Kalem. Yani bazı konuları kafanda çok büyütüyor olabilirsin. Aslında kalem güzel manadadır. Yeni bir sayfa açmak demektir aslında ama bu da daha çok böyle zihnini doldurduğunu gösteriyor. Yani birçok gereksiz mevzularla zihnini dolduruyorsun gibi gözüküyor. Ve şöyle 5 rakamını vermiş yine. Bakın şurada zihnin dolu 5 rakamını vermiş. 5'li bir zaman dilimi içerisinde de artık kafanda olanı ya da olmayanı abartmaktan ya da abartarak düşünmekten kurtulacaksın gibi gözüküyor. Evet. Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişiyi bir düşünün bakalım. İsmini zikredebilirsiniz, yüzünü hayal edebilirsiniz. Onun enerjisine gireceğiz ve soracağız iletişim ne zaman olacak diye. Alma verme dengesinde kalabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atan arkadaşların niyetini soralım. Aklınızdaki kişiyle iletişim ne zaman olacak, bize zaman versin diyelim. Kocaman bir Japon'un J'si çıktı. J harfi çıktı. Yani harfi çok söylemiyorum burç yorumlarında ama çıktı. Zaman baktığımda 4 rakamını verdi arkadaşım. 4 hafta 4 ay değil, hep belirtiyorum, uzun vade olmaz. Yakın zamanı verir. 4 gün, 4 saat, dörtlü bir zaman dilimi, dörtlü bir tarih içerisinde ama yakın zamanda aklınızdaki kişiyle iletişim olacak olarak görünüyor. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun, beğenenlere şifa olsun diyorum. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.